Merhaba arkadaşlar, bu videoda İş Bankası'nın Nays uygulaması ile nasıl para kazanabileceğinizi anlatacağım. Bu uygulamada davet ettiğiniz herkes için on T L para kazanabiliyorsunuz. Yani uygulamaya eşinizi, dostunuzu, ailenizi, arkadaşlarınızı davet ederek her gelen için on T L para kazanabilirsiniz ve bu kazandığınız parayı hemen banka hesabınıza çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Çektiğiniz anda parayı bankanıza gönderiyorlar. Zaten İş Bankası'nın bir uygulaması, yani güvenilir bir uygulama. Ayrıca arkadaşlar ilk para yatırma işleminizde on T L para kazanıyorsunuz ve ikinci para yatırma işleminizden sonra size kazı kazan veriyor. Buradan da para kazanabiliyorsunuz. Her gün para yatırdığınızda bir kere kazı kazan veriyor size arkadaşlar. Uygulamaya bir T L göndermeniz yeterli. Yatırım için yüksek miktarlar da yapmanıza gerek yok. Yani uygulamada çeşitli kazanç yolları mevcut. Öncelikle arkadaşlar aşağıya link bırakacağım. Oradan verdiğim linkten bu sayfaya geleceksiniz. Buradan uygulamayı yükleyin. Uygulama yüklendikten sonra giriş yapın. Buradan oka basalım. Nays'a katıl diyelim. Buradan ad, soyad, T C kimlik numarası, doğum tarihi giriyoruz ve buralara tik koyuyoruz. Devam et diyoruz arkadaşlar. Buraya telefon numarası giriyoruz ve devam et diyoruz. Telefon numaramıza kod gönderdiler. Onu buraya gireceğiz. Şimdi şifre oluşturuyoruz ve devam et diyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kayıt olmak çok basit. Yani bu fırsatı değerlendirmenizi tavsiye ederim. Kendi linkinize buradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Buradan davet et dediğinizde başkalarını davet edebiliyorsunuz ve uygulamayı indirip kayıt olan herkes için on T L para kazanıyorsunuz. Video başında dediğim gibi ilk para gönderme işleminize on T L verecek arkadaşlar. Daha sonra yatırdığınız her para için günde bir kez kazı kazan elde ediyorsunuz. Bakın buradan profilimize gidelim. Burada gördüğünüz gibi ben bir T L gönderdim. Dün kazı kazan elde ettim. Bugün de bir T L gönderdim ve bir tane daha kazı kazan verdi bana. Bunu her gün alabiliyorum arkadaşlar. Hemen oyna diyelim. Gördüğünüz gibi beş T L para kazandık arkadaşlar. Buradan daha yüksek miktarlarda para elde edenler de var. Bize beş T L çıktı. Siz de buradan her gün şansınızı deneyebilirsiniz. Yapmanız gereken bu kadar arkadaşlar. Daha sonra para gönder diyerek buradan I B A N seçip paranızı banka hesabına gönderebiliyorsunuz arkadaşlar. Tekrar dediğim gibi İş Bankası'nın bir uygulaması, yani güvenilir bir uygulama. Mutlaka kullanmanızı tavsiye ederim. Herkese bol kazançlar.